Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bittaqvallah ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtel fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Yüce dinin aziz mensupları, mensubu olmakla iftihar ettiğimiz aziz milletimiz, tarihin hiçbir döneminde istiklal ve bağımsızlığından taviz vermemiştir. Mazisi şeref sayfalarıyla dolu olan milletimiz 18 Mart 1915'te yazdığı Çanakkale Destanı ile vatanı, bayrağı, namusu ve mukaddes değerleri uğrunda neleri göze alabileceğini herkese göstermiş ve İstiklal Marşımızda yer alan "Ben ezelden beri bir hür yaşadım, hür yaşarım" mefkuresini tüm dünyaya bir kez daha ilan etmiştir. Muhterem Müslümanlar, vatanımızı düşman işgalinden kurtaran ecdadımızın verdiği istiklal mücadelesini ve bu mücadeleyi zafere dönüştüren ruhu iyi anlamak gerekir. Çanakkale'de şahlanan ruh, milletimizin mayasını oluşturan ruhtur. Bu ruh, ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla ölüm yağdıran tayyarelere, güllelere, mermilere, Ve sayıları yarım milyonu bulan düşman askerlerine aldırmadan çarpışan Mehmetçiğin ruhudur. Bu ruh, oğlunu vatana kurban olsun diyerek ellerini kınalayıp cepheye gönderen anaların, eşini, nişanlısını, kardeşini, babasını düğüne gönderir gibi savaşa gönderen ve kavmi ile cephaneye taşıyan Anadolu kadının ruhudur bu ruh. Bu ruh, vatanın tehlikede olduğu vakit henüz bıyıkları dahi terlememiş gençleri cepheye koşturan, 3 dakikaya kadar öleceğini bildiği halde tereddüt göstermeden şehadete koşan kahramanların ruhudur bu ruh. Bu ruh, Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanmayın. Bilakis onlar diridirler ve Rableri katında rızıklandırılırlar ayetine inanan ve o müjdeyi gönül veren erlerin ruhudur. İşte bu ruh, üstün ruh ve inançla düşmana karşı koyan ecdadımız bayrağını yere düşürmemiş, vatanını düşman çizmesine çiğnetmemiş, namusu bildiği mabedine namahrem eli sürdürmemiş, bu uğurda en değerli varlığı olan canlarını feda ederek bütün dünyaya Çanakkale geçilmez dedirtmiştir. Aziz Müslümanlar, 1071'de Anadolu'yu Müslüman Türk yurdu yapan, tarih boyunca Haçlı seferlerde siper olan, İstanbul'un fethiyle çağ açıp çağ kapayan, Çanakkale'de destanlar yazan, 30 Ağustos zaferiyle düşmanı yurdumuzdan kovan ve 1974 harekatı ile Kıbrıs'ı barışa kavuşturan şehitlerimiz bu güzel vatanı bizlere emanet etmiştir. O halde bu onurlu mirası yarınlara taşımanın bizlerin görevi olduğunu bilelim. Tarihimizi iyi anlayıp genç nesillere tarih bilincini aşılayalım.
Geçmişini bilmeyenlerin geleceklerine umutla bakamayacaklarını aklımızdan çıkarmayalım. Bugün sahibi olduğumuz istiklal ve hürriyetimizi kanlarıyla bayrağımıza renk veren, canını vatan uğrunda feda eden şehitlerimize ve gazilerimize borçlu olduğumuzu asla ve asla unutmayalım. Bu vesileyle bütün şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Mehmetçiğin destanını yazan milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un dizeleriyle hutbeme son veriyorum. Şu Boğaz Harbi nedir, var mı dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o taht al değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ahucunu açmış duruyor peygamber. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Et-tâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh ve es'elullahi li ve lekumut tevfîk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallahu.
16 Mart 2011 Gazi Magosa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Osman Fazıl Bulakbaşı Camii şehitler için okunan hutbe çeken Dr.Erdoğan Köycü, okuyan Balıkesirli İsmail Özcan.